Hoş geldiniz. Bugün burada Şu İşin Aslı Ne kanalının sizleri her gün biraz daha hayrete düşüren dünyasına bir adım daha atıyoruz. Herkesin hayatında en az bir kez yaşadığı ama belki adını bile koyamadığı o tuhaf anlardan bahsedeceğiz. Hani bazen aynaya uzun uzun bakarken birden kendi yüzünüz size yabancı gelir ya, gözleriniz garipleşir, hatlarınız kayar, bir anlığına bu ben miyim dersiniz. İşte o an, gerçeklik dediğimiz şeyin ne kadar kırılgan olduğunu fark ettiğimiz o an olabilir. Bilimsel olarak bu durumun bir adı var. Yüz bozulma illüzyonu. Psikolog Giovanni Caputo tarafından ilk kez laboratuvar ortamında kayda geçen bu fenomene göre bir insan sadece birkaç dakika boyunca düşük ışıklı bir ortamda aynadaki kendi yüzüne odaklanarak bakarsa zamanla yüz hatlarında bozulmalar, yabancılaşmalar, hatta canavarımsı veya tanıdık olmayan suretler görmeye başlıyor. Bu bir halüsinasyon değil ama beynin gerçeklik algısında yaşadığı geçici bir sapma. Peki neden oluyor? İnsan beyni değişmeyen bir görüntüye uzun süre odaklandığında görsel adaptasyon dediğimiz bir sürece giriyor. Bu süreçte beyin sabit kalan uyaranı arka plana atıyor ve daha önemli, hareketli olan şeylere odaklanmak istiyor. Ama gözler aynı noktada bakmaya devam ettikçe beyindeki yüz tanıma sistemi olan fusiform gyrus zamanla bu görüntüyü işlemlemeyi bırakıyor ya da çarpıtmaya başlıyor. İşte tam bu sırada kendi yüzümüzün içine hayaletler karışabiliyor. İşin garip tarafı şu: bu illüzyon sadece görsel değil, duygusal bir etki de yaratıyor. Bazı insanlar gözlerinin karardığını, yüzlerinin korkunçlaştığını, hatta bir başkasına dönüştüğünü söylüyor. Kimileri annesinin silüetini görüyor, kimileri kendini ağlarken sanıyor. Psikolojiye göre bu, bilinçaltımızın yüzeydeki gerçeklikle kısa süreli bir savaşı gibi ve bu savaşı her zaman mantık kazanamıyor. Yani sadece birkaç dakika aynaya bakmakla bile gerçekliğimizde çatlaklar oluşabiliyorsa, sizce gün içinde maruz kaldığımız onca bilgi, ekran, yansıma arasında beynimiz kaç kez bizi yanıltıyor olabilir? İşte Şu İşin Aslı Ne? Tam da bu soruların peşine düşüyor. Merak etmeyin, aynalardan değil, cehaletten korkun.